Meraklı zihinlerin buluşma noktası, Kelden Her Telden'in yeni ve çok özel bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Bilge. Bugün yanımda yine bilgi uzmanımız Göktürk var. Hoş geldin Göktürk.
Hoş bulduk Bilge. Bugünkü konumuz sadece bir teknoloji sohbeti değil, aynı zamanda insanlığa, umuda ve bilimin insan hayatına nasıl dokunabileceğine dair bir yolculuk olacak.
Kesinlikle. Bugün toplumumuzun en sevgi dolu, en özel bireylerinden olan Down sendromlu bireylerin dünyasına gireceğiz. Ama bunu teknolojinin ve bilimin en son penceresinden, yani yapay zekanın sunduğu imkanlar üzerinden yapacağız. Elimizde bu konuda yapılmış kapsamlı bir derleme makale var. Bu makale ışığında sormak istiyorum Göktürk. Soyut bir kavram gibi duran yapay zeka, Down sendromlu bir bireyin veya ailesinin hayatına tam olarak nerede ve nasıl dokunabilir? İlk temas noktası neresi?
Bu konunun en can alıcı noktası Bilge. Yapay zekanın ilk ve belki de en kritik dokunuşu, daha bir bebek dünyaya gelmeden önce tanı ve teşhis süreçlerinde başlıyor. Hepimizin bildiği gibi gebelik sırasında annelere çeşitli tarama testleri yapılır. İkili, üçlü, dörtlü testler gibi. Bu testler, kandaki bazı biyokimyasal belirteçlere ve ultrasondaki ense kalınlığı gibi ölçümlere bakarak bir risk olasılığı sunuyor. Ancak geleneksel yöntemler bazen yanıltıcı olabiliyor ve aileleri gereksiz yere endişelendirebiliyordu.
Evet, o süreçte yaşanan stresi ve belirsizliği tahmin edebiliyorum. Peki yapay zeka burada neyi değiştiriyor?
Yapay zeka bu süreci çok daha akıllı ve hassas hale getiriyor. Makine öğrenimi modelleri on binlerce geçmiş tarama testinin verisiyle eğitiliyor. Sadece tek bir değere değil, anne yaşı, kandaki beta H C G ve P A P E A gibi hormonların seviyeleri, ultrasonla ölçülen ense kalınlığı gibi onlarca farklı veriyi aynı anda analiz ediyor. Bu çok boyutlu analiz sayesinde veriler arasındaki bizim göremediğimiz karmaşık ilişkileri ve desenleri fark ediyor. Sonuç olarak riskli veya risksiz gibi genel bir sonuç yerine çok daha hassas ve kişiye özel bir risk skoru üretiyor.
Yani daha isabetli bir tahmin yapıyor. Peki bu ne kadar daha isabetli? Elimizde somut veriler var mı?
Kesinlikle var.
Derlemede atıfta bulunulan çalışmalardan biri, CatBoost adı verilen bir makine öğrenimi modeliyle yapılan bir araştırmayı gösteriyor. Bu model, yüzde doksan beşin üzerinde bir doğrulukla Down sendromu riskini öngörebilmiş. Bir başka çalışmada ise farklı yapay zeka algoritmalarıyla yapılan testlerde duyarlılık ve özgüllük, yani doğru teşhis oranı yüzde doksan dört seviyelerinde bulunmuş. Bu rakamlar geleneksel istatistiksel yöntemlere göre çok ciddi bir ilerleme demek. En büyük faydası ne biliyor musun? Gereksiz yere amniyosentez gibi invazif, yani anne ve bebek için küçük de olsa risk taşıyan ileri tetkiklere başvurma oranını önemli ölçüde azaltma potansiyeli taşıyor. Ailelere en başında korkmayın, olasılık çok düşük veya evet, bu olasılığı ciddiye alıp bir sonraki adımı düşünelim deme imkanı veriyor.
Bu gerçekten inanılmaz bir gelişme. Peki sadece kan testleri mi? Görüntü işleme teknolojilerinin de bu alanda kullanıldığını duyuyoruz. Yapay zeka bir ultrason görüntüsüne bakıp bir şeyler anlayabilir mi?
Elbette, bu yapay zekanın en çok güçlü olduğu alanlardan biri. Özellikle konvolüsyonel sinir ağları, yani C N N dediğimiz derin öğrenim modelleri, insan gözünün kaçırabileceği çok ince detayları, yani subtle patternları fark etmek üzere eğitiliyor. Ultrason görüntülerindeki belirli anatomik yapıların şekli, oranı veya dokusu gibi binlerce özelliği analiz ederek Down sendromuyla ilişkilendirilen göstergeleri tespit edebiliyor. Hatta doğumdan sonra yüz tanıma algoritmaları Down sendromuna özgü karakteristik yüz hatlarını, örneğin yukarı eğimli göz yapısı, yassı fus profili veya küçük burun köprüsü gibi anatomik ipuçlarını otomatik olarak analiz ederek klinik tanı sürecinde hekimlere güçlü bir karar destek aracı sunabiliyor. Yapılan çalışmalarda bu yöntemlerle yüzde doksanın üzerinde doğruluk oranlarına ulaşıldığı rapor ediliyor.
Genetik veri analizinden de bahsediliyor makalede. O kısım biraz daha karmaşık sanırım. Yapay zeka kromozomlara bakıp ne yapıyor tam olarak?
O kısım, işin en derinine indiğimiz yer Bilge. Down sendromunun temel nedeni bildiğimiz gibi yirmi birinci kromozomun normalde iki olması gerekirken üç kopyasının bulunmasıdır. Yapay zeka, devasa genetik veri tabanlarını ve bir bireyin kendi genetik dizilimini karşılaştırarak bu trizomi durumuyla ilişkili olabilecek binlerce genetik işareti ve deseni analiz ediyor.
Hatta daha da ileri giderek, açıklanabilir yapay zeka dediğimiz teknikler sayesinde modelin bir risk tahmini yaparken hangi genetik belirteçlere daha fazla önem verdiğini, yani kararını neye dayandığını da bizlere gösterebiliyor. Bu, bilim insanlarının Down sendromunun altında yatan biyolojik mekanizmaları daha iyi anlamalarına ve gelecekteki potansiyel tedaviler için yeni hedefler belirlemelerine olanak tanıyor. Kısacası, yapay zeka sadece bir teşhis aracı değil, aynı zamanda temel bilimsel araştırmalar için de güçlü bir mikroskop görevi görüyor.
Tanı ve teşhis süreçlerindeki bu devrimsel adımları anladık Göktürk. Gerçekten de umut verici. Peki tanı konulduktan sonraki aşamaya geçelim. Eğitim ve gelişim süreci. Down sendromlu bir çocuğun eğitiminde yapay zeka nasıl bir fark yaratabilir? Klasik özel eğitim yöntemlerinin ötesinde ne sunuyor?
Bu, yapay zekanın belki de en insani ve en etkili dokunuşlarından birini yaptığı alan. Geleneksel eğitim modeli genellikle tek beden herkese uyar mantığıyla ilerler. Oysa her çocuk farklıdır ve özellikle Down sendromlu çocuklar arasında öğrenme hızları, güçlü ve zayıf yönleri açısından çok büyük farklılıklar vardır. Yapay zeka işte bu noktada kişiselleştirme devrimini getiriyor. Makine öğrenme algoritmalarıyla desteklenen bir eğitim platformu düşünün. Bu platform çocuğun her bir soruyu yanıtlama süresini, yaptığı hataların türünü, başarılı olduğu konuları sürekli olarak izler ve analiz eder.
Yani çocuğun bir nevi dijital öğrenme parmak izini çıkarıyor.
Tam olarak bu. Bu parmak izine dayanarak tamamen o çocuğa özel bir eğitim planı oluşturur. Örneğin çocuk matematikte geometrik şekilleri hızlı öğreniyor ama sayı saymada zorlanıyorsa sistem ona daha fazla sayı sayma alıştırması sunar, bu konuyu farklı ve daha eğlenceli yöntemlerle tekrar anlatır veya bir konuyu unuttuğunu tespit ettiğinde akıllı bir tekrar programı oluşturur. Bu sayede çocuğun güçlü yönleri pekiştirilirken desteğe ihtiyaç duyduğu alanlarda ihmal edilmemiş olur. Bu, her çocuğun kendi potansiyelinin zirvesine kendi hızıyla ulaşmasını sağlayan bir sistem.
Konuşma ve iletişim becerileri Down sendromlu bireyler için en önemli konulardan biri. Bu alanda spesifik uygulamalar var mı?
Evet ve bu alandaki gelişmeler gerçekten heyecan verici. Dil ve konuşma işleme teknolojileri bu alanda çığır açıyor.
Makalede de bahsedilen Talkitt adlı mobil uygulama buna harika bir örnek. Bu uygulama konuşma bozukluğu olan ve kelimeleri net telaffuz edemeyen bir çocuğun çıkardığı sesleri dinliyor. Yapay zeka çocuğun kendine özgü telaffuz kalıplarını öğreniyor ve bu anlaşılmaz sesleri reel zamanlı olarak doğru telaffuz edilmiş kelimelere dönüştürüp telefonun hoparlöründen seslendiriyor.
Bu inanılmaz bir şey. Yani çocuk kendi sesiyle ama herkesin anlayacağı şekilde iletişim kurmuş oluyor. Bu hem çocuk için hem de ailesi için ne büyük bir özgürlük.
Kesinlikle. Bu sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda bir özgüven kaynağı. Yapılan bir çalışmada bu uygulamayı altı ay boyunca kullanan çocukların kelime adlandırma becerilerinde, yani nesnelerin isimlerini söyleme yeteneklerinde belirgin bir ilerleme gözlemlenmiş. Aileler ve çocuklar uygulamayı kullanmaktan büyük bir memnuniyet duymuşlar. Bu tür uygulamalar geleneksel konuşma terapisi seanslarını destekliyor ve çocuğun terapi odası dışında da günlük hayatta pratik yapmasını sağlayarak süreci hızlandırıyor.
Bir de oyun ve simülasyon temalı öğrenme var. Bu da sanırım motivasyonu artırmak için çok önemli bir faktör.
Çok doğru. Özellikle motor becerilerin geliştirilmesi veya sosyal etkileşimlerin öğrenilmesi gibi alanlarda tekrarlı pratik yapmak esastır. Ama bu tekrarlar bir süre sonra sıkıcı hale gelebilir. İşte gamification, yani oyunculaşma burada devreye giriyor. Artırılmış gerçeklik, A R veya sanal gerçeklik V R gözlükleriyle oynanan oyunlar düşünün. Bir çocuk sanal bir mutfakta yemek yapma görevini defalarca tekrarlayarak el-göz koordinasyonunu geliştirebilir. Veya sanal bir markette alışveriş yapma simülasyonuyla sosyal kuralları ve para kullanmayı öğrenebilir.
Yani sıkıcı bir egzersiz, bir anda puan toplanan, seviye atlanan eğlenceli bir oyuna dönüşüyor.
Aynen öyle. Derlemede bahsedilen bir mobil uygulamada çocuklara sanal bir karakterin, örneğin bir köpeğin bakımını üstlenme görevi veriliyor. Çocuğun kendi fizik tedavi egzersizlerini düzenli olarak yapması, sanal köpeğinin mutlu ve sağlıklı kalmasını sağlıyor. Bu tür mekanizmalar çocukların terapi programlarına olan uyumunu ve katılımını inanılmaz derecede artırıyor. Çünkü artık bu bir görev değil, bir oyun ve bir sorumluluk haline geliyor. Bilimsel çalışmalar da bu tür özel olarak tasarlanmış terapötik oyunların çocukların gelişiminde sürdürülebilir faydalar sağladığını net bir şekilde gösteriyor.
Bir de Down sendromuna eşlik edebilen diğer tıbbi durumlar, yani komorbiditeler var, e, kalp sorunları veya uyku apnesi gibi. Yapay zeka bunları önceden tahmin edebilir mi?
Evet, bu yapay zekanın en güçlü olduğu alanlardan biri. Risk tahmini. Down sendromlu bireylerde örneğin atrioventriküler septal defekt gibi doğuştan gelen kalp hastalıkları görülme sıklığı daha yüksektir. Yapay zeka modelleri bireyin genetik verilerini, klinik bulgularını ve diğer sağlık verilerini analiz ederek bu tür riskleri çok erken bir aşamada, hatta belirtiler ortaya çıkmadan önce tahmin etmeye çalışabilir. Bu da hekimlerin önleyici tedbirler almasına olanak tanır.
Uyku apnesi örneği de çok çarpıcı. Makalede yapay zeka modelinin uyku apnesinin şiddetini yüksek bir doğrulukla tahmin edebildiğinden bahsediliyor.
Çok doğru. Obstrüktif uyku apnesi Down sendromlu bireylerde oldukça yaygın bir durum. Geleneksel olarak teşhisi uyku laboratuvarında geçirilen bir geceyi gerektirir ki bu da hem zahmetli hem de maliyetlidir. Derlemedeki bir çalışma sadece anket verileri, fiziksel ölçümler ve yaş gibi daha kolay elde edilebilir verileri kullanarak bir bireydeki uyku apnesinin şiddetini hafif mi, orta mı, şiddetli mi diye tahmin edebilen bir makine öğrenme modeli geliştirmiş. Bu modelin özellikle şiddetli vakaları tespit etmedeki başarısı, hangi hastaların acilen uyku laboratuvarına yönlendirilmesi gerektiği konusunda hekimlere önemli bir önceliklendirme imkanı sunuyor. Bu da kısıtlı sağlık kaynaklarının en doğru şekilde kullanılmasını sağlıyor.
Davranış analizi ve duygu tanıma konuları da çok ilgimi çekti. Yapay zeka bir insanın yüz ifadesine bakıp ne hissettiğini anlayabilir mi? Bu Down sendromlu bireyler için ne gibi bir fayda sağlar?
Bu da gelişmekte olan ama potansiyeli çok yüksek bir alan. Bazı Down sendromlu bireyler duygularını sözel olarak ifade etmekte zorlanabilirler. Yapay zeka destekli yüz analizi sistemleri, video görüntülerinden veya fotoğraflardan yüzdeki mikro ifadeleri yani kas hareketlerini analiz ediyor. FACE adı verilen bu bilimsel sisteme dayalı algoritmalar, mutluluk, üzüntü, öfke, şaşkınlık gibi temel duyguları yüksek bir doğrulukla tanıyabiliyor. Yapılan bir çalışmada bu modellerin Down sendromlu bireylerin yüz ifadelerini tanımada tipik gelişim gösteren bireylerle benzer bir başarı yakaladığı görülmüş.
Peki bunun pratik faydası ne olabilir?
Şöyle düşünün, çocuğunun o an neden huzursuz olduğunu anlayamayan bir aile için. Çocuğunuz şu anda üzüntü belirtileri gösteriyor diyen bir mobil uygulama ne kadar yardımcı olurdu? Veya bir eğitim ortamında çocuğun sıkıldığını veya konudan koptuğunu anlayan bir sistem, öğretmene anında geri bildirim vererek dersin akışını değiştirmesini sağlayabilir. Bu da daha empatik ve daha duyarlı bir destek ortamı yaratmak demek.
Son olarak genetik araştırmalar var. Sanırım bu işin en temel bilimine indiğimiz nokta.
Evet, yapay zeka genetik araştırmalarda bir devrim yaratıyor. Devasa genomik veri kümeleri üzerinde insan aklının tek başına yapamayacağı kadar karmaşık analizler yapabiliyor. Kromozom görüntülerinden trizomi riskini neredeyse yüzde yüze yakın bir doğrulukla tahmin edebiliyor. Daha da önemlisi, Down sendromlu bireylerin gen profilleri ile lösemi veya erken başlangıçlı Alzheimer gibi diğer sağlık durumları arasındaki karmaşık ilişkileri inceleyerek daha önce bilinmeyen genetik bağlantıları ortaya çıkarabiliyor. Bu sadece Down sendromu için değil, birçok genetik hastalığın temel mekanizmalarını anlamak ve yeni tedaviler geliştirmek için bize yepyeni kapılar açıyor.
Gerçekten inanılmaz bir özet oldu. Tanıdan eğitime, terapiden temel bilimsel araştırmalara kadar yapay zekanın ne kadar geniş bir yelpazede umut vaat ettiğini görmüş olduk. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Bilge. Unutmamalıyız ki bu teknolojiler birer amaç değil, araçtır. Doğru ve etik bir şekilde kullanıldığında Down sendromlu bireylerin ve ailelerinin hayatını kolaylaştırmak ve onların potansiyellerini en üst seviyede gerçekleştirmelerini sağlamak için paha biçilmez birer yardımcı olabilir.
Harika bir kapanış oldu. Sevgili dinleyiciler, bilimin ve sevginin birleştiği bir bölümün daha sonuna geldik.
Unutmayın, Kelden Her Telden sloganımız çok basit. Zili çalın, bizimle kalın.